Milattan önce 2. bin yıldan itibaren Yunan anakarası ve Yunan adalarında yüksek bir kültür haline gelen Akalar yaklaşık milattan önce 1200'lerde kuzeyden gelen Dor kavimleri tarafından işgal edilmişlerdir. Dor istilası olarak adlandırılan bu olay hem Yunanistan hem de Batı Anadolu'da büyük değişime sebep olmuştur. Bu sırada Anadolu'da Hitit İmparatorluğu yıkıldığından bölgede güçlü bir siyasi yapı bulunmamaktadır. Batı Anadolu'ya gelen ilk Yunan kavmi olan Ayol, İzmir Körfezi ile Edremit Körfezi'nin güneyini, Midilli yani Lesbos adasını içine alan bölgeye yerleşmişlerdir. Attika bölgesinde yaşayan İyonlar ise antik kaynaklara göre Atina Kralı Kodros'un oğlu Androkles liderliğinde Batı Anadolu'ya gelerek İzmir ve çevresine yerleştiler. Büyük Menderes yani Maindros boyunca ilerlemişlerdir. İzmir Körfezi, Kios yani Sakız Adası ve Samos yani Sisam Adası'nı kapsayan bölge İyonya adını almıştır. Kuzeyde Ayol, doğuda Lidya, güneyde Karya ile komşu olmuşlardır. Bu bölgede İyon gücüne karşı gelebilecek bir güç yoktur. Direnen yerel halklardan Lelekler ve Karyalılar Efesos kentinin de kurucusu olan Androkles tarafından yenilgiye uğratılmıştır. Kısa sürede bu bölgeye yerleşmiş yerel halkın kalmasına izin verilmiştir. Ama göç hareketi hemen bitmemiştir. İyonlar bu bölgede Herodot'tan öğrendiğimiz 12 kent devletini kurmuşlardır. Urla, Ildırı, Sığacık, Değirmendere, Lebedos, Efes, Pirine, Mios, Milet, Eski Foça ile Kios yani Sakız Adası ve Samos yani Sisam kent birliği kurulmuştur. Bunlara M.Ö. 8. yüzyılda bir Ayol kenti olan Smyrna yani Bayraklı'da eklenmiştir. Miletos, Aydın ili Söke ilçesi içinde yer alır. Antik kaynaklarda Miletos'un kuruluşuyla ilgili farklı anlatımlar vardır. Genel görüş, Kodros'un oğlu Nereus tarafından kurulmuş olduğudur. Miletos, özellikle kolonizasyon sürecinde öne çıkan kent olmuştur. Bu yüzden kısa sürede zenginleşmiştir. Kentin mimarisi tüm Yunan dünyasını etkilemiştir.
Efesus, İzmir ili Selçuk ilçesi içinde yer alır. Strabon, Efesus'un kuruluşuyla ilgili bu bölgede yaşayan yerli halklar olan Lelekler ve Karyalıların Androklos tarafından kovulduğunu, İyonyalıların Athena Tapınağı çevresine yerleştiklerini anlatır. Burada Anadolu kökenli Efesos Artemis kültü bulunmaktadır. Smyrna bugün İzmir sınırları içerisindedir. Körfez'in kuzeydoğusunda bulunur. Bugünkü konumuna Antigonos döneminde gelmiştir. İlk olarak Ayollar tarafından yerleşilmiştir. Kolofon kenti tarafından M.Ö. 7. yüzyılın sonunda İyon kent devletleri arasına katılır. Panionion Birliği'ne 13. kent olarak girmiştir. Urla, İzmir Körfezi üzerindeki Urla Yarımadası'nda bulunur. İyonlar tarafından geç bir dönemde yerleşilen bir kenttir. Panionion Birliği'ne de geç katılan kentlerden biridir. Ildırı, Urla Yarımadası'nın batısında bulunur. Karşısında antik çağda Hippos adı verilen 4 tane adacık bulunur. İlk olarak Girit'ten gelen kolonistler tarafından kurulmuştur. İyon kent devleti olması büyük olasılıkla Kodros'un soyundan Knopos ile mümkün olmuştur. Milattan önce 10. yüzyıldan itibaren İyonlular tarafından yerleşilmiştir. En güçlü İyon kentlerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Eski Foça bugün İzmir sınırları içerisindedir. İzmir Körfezi'nin kuzey ucundadır. Ayrıca İyonya bölgesinin kuzeyindeki sınırıdır. Genel olarak bu bölge Ayol bölgesi olsa da Foça, İyon kent devletlerinden birisidir. Burada Anadolu yerli halklarından Lelekler yaşamaktaydı. Buraya ilk Ayollar yerleşmiştir. İyonlar ise M.Ö. 9. yüzyılda Teos ve Eritre'den gelerek Foça'ya yerleşmişlerdir.
Aydın ili Güllübahçe beldesi içinde yer alan Pirene, Latmos Körfezi'nin kuzeyinde, Mikale Dağı'nın güneyinde bir dizi teras üzerine kurulmuştur. İyonlardan önce bu bölge Kariyalılar tarafından kullanılmaktaydı. Milattan önce 10. yüzyılda Atina Kralı Kodros'un torunu Aiptos tarafından kurulmuştur. Ayrıca kentin kurulumuna daha sonra Filatos liderliğinde Tebaylılar da katılmışlardır. İyonya kent devletinin dinsel ve siyasi merkezi olan Panionion, Pirene toprakları içerisinde yer aldığı için kent önemli bir merkez olmuştur. Bugünkü Simas Adası 12 İyon kent devletinin iki adasından biridir. Epidauros'tan gelen İyonlular tarafından yerleşilmiştir. Adada Hera kültü bulunmaktadır. Samos ve Lesbos adalarının arasında bulunan Sakız Adası, Ege Denizi'ndeki önemli ada devletlerinden biridir. Adanın yerel halkını Lelekler oluşturmaktadır. Milattan önce 11. yüzyılda İyonlular tarafından yerleşilmiştir. Lebedos, İzmir ili Gümüşsu Ürkmez bölgesi içindedir. Bugünkü Kısık Yarımadası olarak bilinen Lebedos'un yerli halkı Karyalılardır. İyon kent devleti olması Kodros'un oğullarından Andreamon'un bölgeye gelip yerel halkı kovmasıyla mümkün olmuştur. Diğer İyon kentlerine göre daha zayıf bir kent konumundadır.
Kolofon yani Değirmendere bugün İzmir ili Değirmendere ilçesinde bulunur. İyonya bölgesinin güneyinde yer alır. Lebedos'un doğusunda yer alan bu kentin yerel halkı da Karyalılardı. Bu kente ilk önce Firoslu göçmenler gelmiştir. Daha sonra İyon kent devletlerinden biri olmuştur. Güçlü bir donanmaya sahiptir. Ayrıca Smyrna'yı Ayollardan alarak bir İyon kent devleti olmasını sağlamışlardır. Sığacık yani Teos, İzmir ili Seferihisar ilçesinde yer alır. İlk olarak Atina ve Boeotia'dan gelen kavimler tarafından kurulmuştur. Kodros'un oğulları tarafından da İyon kenti kurulmuştur. Mios, Muğla ili Milas ilçesinde yer alır. Bafa Gölü'nün kıyısında Miletos'un doğusunda yer alan bir yarımadanın üzerine kurulmuştur. Mios kenti, Kodros'un meşru olmayan oğlu Kidrelos tarafından kurulmuştur. İyonlar ilk kent devletini kurmuşlardır. Yunanistan ve Yakın Doğu'daki gelişmeler İyon ve Ayol kent devletlerinin rahatlıkla güçlenmesine sebep olmuştur. Kıyı bölgelerde yerleşmiş olunması İyonları Akdeniz havzasında egemen bir güç haline getirmiştir. Milattan önce 8. yüzyılda kurdukları Panionion Birliği ile kent devleti yapısı tamamlanmıştır. 12 kent devleti Yunan dünyasına polis yani kent devlet kavramını kazandırmıştır. Siyasi bir örgütlenme biçimi olarak görülse de ticari sebepleri de vardır. Kentler arasında bir siyasi birlik oluşmamıştır. Bu birlik Panionion ile sağlanmıştır. Her kent kendi yasasını oluşturmakta ve uygulamaktadır. Polis yani kent kavramını oluşturan bu yapı kent mimarisinin de oluşmasında etkendir. Akropol, tapınak, kamu binaları, pazar yeri bir sur sistemiyle korunuyordu. Şehrin merkezi Akropol'dür. Akropol mutlaka bir sur ile çevrili olurdu. Burası şehrin hem din hem de siyasi merkezi konumundaydı. Kentte bu merkezin etrafında kurulur, böylece ortak bir yaşam alanı oluşturulmuş olurdu. Eklesya yani halk meclisi ve bule yani idare meclisi kent devletinin en önemli ögeleridir. Agora, stadyon ve tiyatro sosyal yaşamın en önemli yapılarındandır.
İlk başlarda Basilius denilen krallar tarafından yönetilen kentler sonrasında tüm halkın söz sahibi olduğu yeni bir düzen haline gelmiştir. Monarşiden oligarşiye ve tiranlık yönetimine kadar uzanan bir süreç yaşanmıştır. Yerel halkın bile yönetimde söz sahibi olduğu antik kaynaklarda geçmektedir. Bununla birlikte Yunan dünyasında Anadolu etkileri görülmeye başlanmıştır. Bunun en iyi örneği Efesos'taki Artemis kültüdür. Anadolu kökenli tanrıça Artemis, Yunan panteonuna dahil olmuştur. Kent devletlerinde aristokratlar, orta sınıf halk ve köleler bulunurdu. Siyasal haklara sahip olanlar yönetime müdahale edebiliyorlardı. Toprak sahibi olan aristokrat sınıf giderek güçlenmiştir. Orta sınıf, kent içinde yaşayan zanaatkarlar ve ticaret ile uğraşan kimselerdi. Kent devletlerinde özgür halkın eşit hakları vardı ve soylu sınıfın idaresindeki meclis yönetimiyle de demokratik devlet yapısının temelleri atılmıştı. Her kent kendi içinde bir sistem oluşturduğundan birlik içinde kentler birbirlerine müdahale edememişlerdir. Bu merkezi bir devletin oluşmasına engel olmuştur. Bu kentler din ve kültür birliği içindeydiler. İyon ve Ayol kent devletleri Yunanca konuşan kültürlerdi. İyon bölgesinde kurulan kent devleti etkisini kısa sürede göstererek diğer kavimlerin de kent devleti kurmasına sebep olmuştur. İyon kent devletleri siyasi bir birlik olmanın dışında birer bağımsız devlet halindeydiler. 12 ve 9. yüzyıllar arasında kralların giderek etkisini yitirdiği ve zenginleşen aristokrat sınıfın güçlendiği bir yapı oluşmuştur. Homeros, destanlarında aristokrat ailelerden sıkça bahseder. Milattan önce 8. yüzyılda siyasi ve dinsel bir birlik oluşturdular. Panionion adı verilen bu birliğin merkezi de Priene bölgesindeki Mikale Dağı'nın kuzeyinde yer alıyordu. Bu birliğin kurulmasının sebebi İyon kentlerinin ortak bir savaş kararı almak istemeleri olabilir. Dor kent devletleri de benzer bir birlik kurmuşlardır.
Yunanistan'da başlayan kolonizasyon hareketi M.Ö. 8. yüzyıldan itibaren İyon kentlerinde de etkisini göstermiştir. Yaklaşık 200 yıl süren bir kolonizasyon dönemi olmuştur. Ekonomik ve sosyal sebepleri olan kolonizasyon Doğu Akdeniz, Mısır, Karadeniz, Trakya ve Kuzeybatı Marmara'da yoğunlaştı. İyon kentlerinden Samos, M.Ö. 7. yüzyılda Doğu Akdeniz'de Kelenderis, Tarsus ve Nagidos kentlerini koloni haline getirmiştir. Ayrıca Kuzey Ege'de bulunan Samotrake adası Samos kolonisidir. İyonlar Mısır'da önemli bir ticaret merkezi olan Naukratis'i koloni haline getirmiştir. Burada ayrıca Herodot'un bahsettiği 9 Yunan kenti tarafından kurulan Hellenion adı verilen bir kült merkezi de vardı. Milet ve Samos kentlerinin Naukratis'te tapınakları bulunuyordu. Trakya bölgesi yoğun kolonizasyon hareketine maruz kalmıştır. Uzun süren mücadeleler sonucunda Kuzey Ege, Kuzey Marmara ve Güney Trakya kıyılarında Maronenya, Aptera Lampsakos, Mirelia, Kios Tasos gibi birçok güçlü koloni kurdular. Trak kültürü ile Yunan kültürü birbirlerinden etkilenmişti. En yoğun hareket Milet kenti etrafında yaklaşık M.Ö. 6. yüzyılda yapılmıştır. Lidya Krallığı'nın özellikle Milet yani Miletos ile çekişmesi sonucu ticaret yollarında sorunlar başlamıştır. Bunun üzerine ilk önce Kapıdağ ve Gemlik Yarımadası'ndaki Kızikos, Kios, Lapsakos ve Limnai isimli koloniler kuran Miletos kenti Marmara'dan Karadeniz bölgesine geçmiştir. Karadeniz'de Sinope, Amisos, Kerasos, Trapezus gibi önemli liman kentlerini kolonileştirmiştir. Bu hareket Megaralı Dorlar tarafından engellenmek istense de Karadeniz'de 90 kadar koloni kenti kuruldu. Bunların bazıları Emporion adı verilen pazar yerleridir. Karadeniz doğusunda Dioskurias, batıda Apollonia Pontica, Mesembria, Istros, Tomoi, Tiras, Kallatis, kuzeyde Olbia, Panticapaeum, Tanais ve Kırım Yarımadası'nda bulunan Theodosia kentleri de Miletos kolonileri oldular. Böylelikle Karadeniz'in tüm ticaret yolları Miletos kentinin elindeydi. Buğday, maden, kereste, keten, büyükbaş hayvan, bakır ve kurşun gibi birçok ürün Anadolu'ya Miletos kentinin kontrolünde giriyordu. Bir tarım kenti olan Kolofon ise batıya yönelmiş, Tarentum körfezindeki Siris kentini kolonize etmiştir. İyon kentlerinden Efesos ve Smyrna ise kolonizasyon hareketine katılmamışlardır. Bunun sebebi olarak bu liman kentlerinin zaten güçlü bir ekonomiye sahip olmaları gösterilebilir.
Kolonizasyon hareketi sonucunda İyon kentlerinin ekonomik ve sosyal yaşamlarında önemli değişiklikler olmuştur. Toprak sahibi aristokrat sınıf ticareti elinde bulunduruyordu. İyon kentlerinde M.Ö. 7. yüzyıldan itibaren sınıf ayrımı iyiden iyiye kendini belli etmeye başlamıştır. Üretimin artmasıyla gerekli iş gücü kolonileştirilen kentlerden getirilen köleler ile sağlanıyordu. Köle sınıfını yoğun olarak ilk defa İyon kentlerinde görüyoruz. Milattan önce 7. yüzyılın ikinci yarısında İyon kent birliğinin doğudaki komşusu olan Lidya madeni parayı bulmuştur. Milattan önce 6. yüzyılda birçok Yunan kenti tarafından madeni para kullanılmaya başlanmıştır. Yaklaşık 200 yıl süren kolonizasyon süreci doğuda Pers, batıda Kartaca gibi tehlikeler sonucunda sona ermiştir. Yunan kültürü daha önce ulaşmadığı bir yayılım gösterdi. Hem de Doğu kültürünün etkisinde uzun süre kalmayı başardı. Milattan önce 7. yüzyılda İyon kentlerinde kolonizasyon ve paranın ekonomi hayatına girmesi kentin yönetiminde bazı değişikliklere de yol açtı. Demos adı verilen orta sınıf, zenginleşen aristokrat sınıfa karşı mücadele içine girişti. Bunun sonucunda kent halkının haklarının belirlenmesi, ayrıca ekonomi ve yönetimdeki düzensizliğin giderilmesi için İyon kentlerinde yeni yasalar düzenlendi. Tanrı, tapınak ve insan ilişkisinde suç ceza tanımı, kent içindeki yaşamı düzenlenmesine kadar birçok mevzu yasa ile belirlenmiştir. Bu dönemde İyon kentlerinde Aismnetes kanun koruyucular olarak adlandırılan kişiler tarafından yasalar belirlenmiştir. Miletoslu Epimenes buna güzel bir örnektir. Toplum yaşamını düzenleyen bu yasalar yazılı hale getirilmiştir. Milattan önce 7. ve 6. yüzyılda İyon kent devletleri doğudaki Lidya tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Kolonizasyon hareketi sırasında ekonomik olarak güçlenen İyon kentleri Lidya Krallığı ile karşı karşıya geldi. Milattan önce 6. yüzyılın sonlarından itibaren de Pers akınları Batı Anadolu kentlerini tehdit etmeye başlamıştı. İyon kentlerinde toplum düzeni yasalar ile belirlenirken aristokrat sınıfta güçlü olan ya da ordu yönetiminde yetenekli olan kişiler kent yönetimini ele geçirdiler. İlk olarak M.Ö. 700'ün ortalarında Arkilokos'un söz ettiği, kökeni Lidya dilinde bey anlamına gelen Tiranos kelimesine dayanan tiran yönetimi ortaya çıktı. Tiranlar İyon kentlerinde demokratik yönetime bir geçiş süreci niteliğindedir. İlk olarak İyon kent devletinde Lidya tehlikesine karşın yönetim ve ordunun tek elde toplanmasının yanı sıra tiranlar kentin gelişmesi, koloni kurmak gibi görevleri de yerine getirmişlerdir. Tiran yönetimi İyonya bölgesi dışında Yunanistan'da da görülmüştür. İyon tiranlarından Miletoslu Tarisbulos, M.Ö. 7. yüzyılın sonlarında Lidya Krallığı'na karşı Miletos kentini savunmuştur. Miletos kenti için birçok yenilik yapan Tirasbulos'un kentin Karadeniz'de koloni kurmasında önemli bir rolü vardır. Milattan önce 600'lerin başından itibaren Efesos kentinde tiran yönetimi başlamıştır. İlk olarak Pitagoras tiranlık yapmıştır. Pitagoras'tan sonra yönetime gelen Melas, Lidya kralı Alyates'in kızıyla evlenerek Efesos ile Lidya arasında güçlü bir ilişki kurmuştur. Melas'ın oğlu Pindaros babasından sonra yönetimin başına geçmiştir. Lidya kralı Kroisos M.Ö. 560 yılında Pindaros'un tiranlığına son verdi. Pers istilasına kadar Efesos'ta iç işlerinde bağımsız bir yönetim sürdü. Samos adasında M.Ö. 530-522 yılları arasında yönetimde Polikrates adlı bir tiran geçmiştir. Yönetimi kardeşleri arasında bölüştürmüştür. Sonra kardeşlerini ortadan kaldırarak tek başına tiranlık yapmıştır. Polikrates, Perslere karşı mücadelesinde başarılı olmuştur. Mısır ile de ilişkilerini iyi tutmuştur. Ege Denizi'nin yönetimini ele geçiren Polikrates, Samos'u ticari bir merkez haline getirmiştir. Tiranlar yasal olmayan yollarla yönetime gelmişlerdir. İktidar sahibi güçlü insanlar halkı yönetmiştir. Kent içinde birçok yenilik de yapan tiran yönetimleri giderek kötü bir yönetim haline gelmiştir. Pers İmparatorluğu'nun giderek Anadolu'ya yayılması sonucu bazı tiranlar Pers yanlısı olmuşlardır. Böylece halk tiran yönetimine karşı gelmiştir. Demokratik yönetime geçiş hızlanmıştır.